Washington'da ne dendi? Bak işte gördünüz mü? Trump Suriye'den çekiliyoruz dedi. Onun üzerine Türkiye girdi. Ve şimdi Rusya'ya kalacak. IŞİD palazlanıyor. Şimdi böyle bir ortam vardı yani. Bu söyleşinin yapıldığı dönemde Washington'da böyle bir ortam var. Diğer taraftan da çok kızışan bir ön seçim ortamı var. Böyle bir ortamda Biden ne diyor New York Times'a? Türkiye muhalefetini angaj etmeliyiz diyor. İstanbul seçimlerinden sonra zaten bu Washington'da çok sık duyduğumuz bir şeydi. Herkesten duyduğumuz ve think tanklerin bizim gibi içinde think tanklerin de olduğu neredeyse bütün ana akım think tanklerde şunu söylüyordu. Erdoğan Türkiye Erdoğan'dan ibaret değildir. Çok canlı bir muhalefet var. Muhalefet desteklenmeli. Dolayısıyla bu ana akım bir düşünce. İkincisi ne diyor Biden? Diyor ki muhalefetin demokratik yollardan Erdoğan'ı e, alt etmesini desteklemeliyiz diyor. Şimdi bu ton olarak yani Biden'ın söyleme şekli emperyal bir tonu var. Ve bu konuda da rahatsızlık duyulur kesinlikle. E, ama aslında yani meselenin hani şeyine baktığınızda, genel resme baktığınızda Biden e, burada seslendirilen ana akım düşünceleri seslendiriyor. Üçüncü olarak ne diyor? Erdoğan bir otokrat ve Amerika Türkiye'ye karşı siyasetini değiştirmeli. Dördüncüsü de Kürtlerle barış sürecini desteklemeliyiz diyor ve Türkleri Kürtleri daha fazla angaje etmeliyiz diyor.